Hilda geldi. ADC'si yok ama ben bunu burada keser miyim? Açtım İlham'ı da. <laughs> Güzel oldu. Oğlum. Kestik, güzel oldu. Hilda'yı da çıkarır mıyım buradan? Çok vuruyor. O jungle da geldi. Güzel dodge'ladık. Buraya gelecek ama. Şu minyonlardan biraz can çalmam lazım. Çalıya gitti. Geliyor üzerime. Ah. <laughs> Geri zekalı. Herkese merhaba arkadaşlar. Mobile Legends'ın yeni videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Bruno oynuyoruz. Johnson'dayız. Koridor tutacağız.
Saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Hakim olduğumuz hero. Bildiğimiz koridor. Bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Hızlıca maçımızı kazanıp yukarılara doğru çıkalım.
Uzatmalara gitmeyecek bile.
Videoları beğenip abone olmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Bizim için önemli biliyorsunuz. Daha yeni bir kanalız. Yavaş yavaş sizlerle globale doğru ilerliyoruz.
Bilimi geleceği şekillendiriyor. Tıpkı benimkinin şekillendirdiği gibi.
Arkadan arkadan minyonlarımızı temizleyelim.
Takım olarak oynayıp takım olarak kazanacağız.
Hilda gözükmüyor henüz.
Bu kadar basit.
Şimdi Johnson'ı görünce o da gelir. Şuradan altını başlattım. 1-2 vurdum. Hilda da geldi yukarıdan.
Durmak yok beyler, bastırın.
Şu altını alabilir miyiz acaba? Yok. Bırakmayacaklar. Biraz da dikkatli oynamamız lazım. Çünkü Hilda da en az Johnson kadar tank. Hatta Johnson'ın amblemleri tank amblemi de değil, destek amblemiyle girmiş. O yüzden çok fazla hasar alamaz.
Demiyorlar.
Erittim biraz Hilda'yı ama kalkanı açtı hemen. Bu seviyelerdeyken Hilda'nın kalkanını eritmek benim için daha zor.
Kimse zirve hayallerine kapılmasın. Gel bir imza vereyim, helalleşelim.
Adamın Johnson'ın pasifi gibi kalkanı var. Şöyle bir yalandan skill denedik.
Birilerinin gelip sana özgürlük getirmesini bekleyemezsin. Onu kendin elde etmelisin.
Johnson biraz agresif oynamak istiyor. O çalıdan Hilda çıktı. Dürtüyorum ama Johnson'a daha çok vurdular. Daha hızlı ulti döndürmek için Johnson destek amblemiyle girmiş. O yüzden çok güvenemiyorum. Güzel tutturdu Q'yu ama Lale'ye dönemedim. Jungle da geldi, bir geri çıkalım. Bizim jungle yukarıda. Şu anda 3 kişi onlar. Girme sakın, sakın girme şu an.
Yediğin çalımı daha 40 sene unutmaz.
Yapma, kalabalıklar. Johnson sen hak ettin ama orada. Niye 3 kişi arasına giriyorsun ki? Ultim yok. Senin ultin yok. Adamlar zaten 4 olmuş.
Kaplumbağayı katletti.
Çok kötü yerde girdi Johnson. 4 de olamadı. Koşarak geliyor yanıma.
Desteğe ihtiyacım var.
Baklavasına maç mı?
Bizim Red'de karşı jungle var ama
Beni nasıl çekeceğinizi iyi biliyorsunuz.
bir tek ben gördüm galiba orayı. Bizim jungle'da karşı red'e gitmiş.
Kafa kafaya girin gençler.
Aslında canları iyiyken bir denenebilir karşı. Hilda geldi. Allah'tan beni tutturamadı. Johnson yine öldü.
Arkadaşın katledildi.
Ebe oğlum. Kestik. Güzel oldu. Hilda'yı da çıkarır mıyım buradan? Çok vuruyor. Skill'i geldi. Çok giremiyorum oralara. Ben çıkayım. Bir vuruşluk canım kaldı.
Bu sadece bir oyun değil.
O jungle da geldi.
Bu bir yaşam stili.
Güzel doşladık. Buraya gelecek ama. Şu minyonlardan biraz can çalmam lazım. Çalıya gitti. Geliyor üzerime. Ah. <laughs> Gerizekalı. Kudur köpek.
Defansa çekilip atağa geçeceğiz.
Zor kurtulduk ama. Vallahi çok zor kurtulduk.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi.
Balmont Hilda'yı çıkardı. Güzel oldu. Yoksa altınları eritirdi kulenin.
Eruditio koruyucuları üst klasman bir takım.
Ama daha bir süre görmeyiz gibi geliyor.
Yeni transferler alacağız.
O hareketten sonra daha da
Bu şey dopingten sayılmaz umarım.
bu koridora uğramaz.
İster sahada ister savaşta olsun, takım çalışması yoksa zafer de yok.
Layla da middeyken buranın altını alırız. Güzel altın çıkarız buradan. Hatta kuleyi bile alabiliriz.
Onlara neden kaptan olduğumu göstereceğim.
Güzel. Açtık kulemizi de.
Bir kuleyi
Hilda geldi.
Ortayı yakala!
ADC'si yok ama ben bunu burada keser miyim?
Ciğersiz demiyorlar.
Açtım İlham'ı da. <laughs> Güzel oldu.
Bir de pis burun çaksam
Burada ADC sandıkları için direkt üzerine atlıyorlar. Burada yakından da çok vuruyor.
Eruditio koruyucuları üst klasman bir takım ve yeni transferler alacağız.
Hatta uzaktan vurduğundan daha çok vuruyor. O yüzden yakında şansı en yüksek olan ADC Bruno. Az önce gördüğünüz Hilda bile kesemedi.
Oğlum bu şey manyak hissettiriyor.
Kaplumbağayı katletti.
Özellikle İlham açıkken dikkatli oynamanız gereken bir kahraman. Karşınızda Bruno varsa.
Onlara neden kaptan olduğumu göstereceğim.
Büyücü geldi.
Tam 90'a.
Oo, güzel skill'ler tutturdu. Hilda kızmış. Çıkamaz ama oradan. Aa, kaçırdılar. Vexana'nın ultisi çok vurdu bana.
İtemlerimiz güzel. Hemen Lale'ye doğru koşalım.
Son düdük henüz çalmadı.
Johnson bir gelsen de beni de alsan. Gerçi senin ultin de yokmuş.
Geliyorum.
Takım olarak kazanacağız.
<laughs> Geliyorum dedi ama kuleyi de görünce
Bu kadar basit.
bir durdum.
Kuleniz yıkıldı.
Güzel yakaladık.
Takım arkadaşın katledildi.
Şu ikinci kuleye dayanırım ben buradan.
Birilerinin gelip sana özgürlük getirmesini bekleyemezsin.
Balmont da yanımda.
Onu kendin elde etmelisin.
Güzel, burayı da açtık. Bir mide dönebilirim aslında.
Kuleyi yıktın.
Şu minyonları da temizleyelim. Arkamda savaş var. Aa, nasıl kaçırdık? Of of of. Çok kötü yakalandım.
Katledildin.
Ah be Balmont, nasıl kaçırdın o ultiyi?
Saldır.
Adam çok iyi kaçtı.
Takımın bir kule yıktı.
Çok iyi vurmuş.
Kadar.
Yapacak bir şey yok. Şımardık. Bedelini ödedik. Şimdi biraz daha dikkatli oynamam lazım. Çok fark da yok takım olarak aramızda.
Beni yine...
Altın olarak iyiyiz ama takımın biraz daha bir toparlaması lazım.
Toplan.
Bu sadece bir oyun değil.
Takım arkadaşın
Bu bir
Mid karışık.
katledildi.
Şuradan bir dürtelim. Tutamadık kuleyi ama en azından buraya alamazlar.
Takımın kaplumbağayı katletti. Toplan.
Johnson geziyor buralarda.
Amaç mı? <laughs> Beni nasıl çekeceğinizi iyi biliyorsunuz.
Ama güzel kaçtık skill'den.
Benim olduğum yerde kimse zirve hayallerine kapılmasın.
Bu mid karışacak gibi.
Geri çekil.
Ya şurada bir top sektirdim. Aman bizim maviye doğru gidiyor. Yakaladık mı orada? Güzel çıkardık aradan.
Takım arkadaşın katledildi.
Şimdi midde bir baskı yarattık. Johnson da girdi. Güzel erittik rakibi. Burada güzel oynarsak oyun bile biter buradan. Çok iyi.
Seni bir alt lige alalım canım.
3 kill çıkardık. 1 kill verdik. Çok güzel takas. Aşağı dönelim hemen. Kuleyi açtırmadım bir de.
Sağ kenarı benlik bir yer değil.
Açacağım ultini. Senin ultin yine yok ki.
Takım olarak oynayıp takım olarak kazanacağız. Bu kadar basit.
Şuradan bir görüş vereyim ben. Al beni de. Güzel.
Neden kaptan olduğumu göstereceğim.
İyi oynadı Johnson. Hilda'yı da çıkaralım şuradan. Can yenilemem lazım.
Düşman katledildi. 2'de 2.
Gel bir imza vereyim, helalleşelim.
Güzel oynadık orada. Takım olarak güzel bir savaş verdik. Bir vurabilecek bir açı arıyorum bir.
Amaç mı?
Topum seksin diye.
Çekeceğinizi iyi biliyorsunuz.
Ben şuradan kulemi alayım. Ne yaparsa yapsın onlar.
Bir kuleyi yıktı.
Johnson yine girdi. Hem de Odette de girdi bu sefer. Güzel. Ama Odette çok çalıyorsun ya.
Güç topu.
Bir Lale'yi. Ah bir tutabilsem Lale'yi. Burada bir savaş var.
Ortayı yakala.
Şuradan topumu sektireyim.
Kafa kafaya girin gençler.
Skill'im bozulmasın. Lord'un da bir savaş var orada. Güzel. Maç biraz sakin geçiyor bu aralar.
Olsun, takım zafer de yok.
Savaştayız sürekli ama bir takım savaşı atamadık. Bu Lord'u alırsak oyunu bitirebiliriz. Rakip jungle'ın da ölmesi iyi oldu. Güzel. Şimdi Lord'la beraber saldırırsak tutabileceklerini düşünmüyorum.
Üzgünüm bro, senin yerin amatörlük.
Martis yine savaşıyor bir yerlerde.
Sadece bir oyun değil, bu bir yaşam stili.
Dön dön. Alamayız orayı.
Sakatlanman için bir şut yeter.
İlla gelip gidiyor.
Ulti kullanıma hazır.
Au. Az daha yakalanıyorduk orada. Martis girdi. Girme be oğlum oraya. 3 kişiler, çıkmam lazım. Hilda kovalıyor. Alır mıyım acaba? O jungle'da var. Alamam. Kaçmam lazım benim buradan acilen.
Düşman katledildi.
Güzel, çıktık oradan. Mid'e mi dönsem diye bakıyorum. Herkes dönüyor ama orada. Ben şu Hilda'yı bir daha dürteyim. Jungle'da mid'de. Tek kaldı burada. Saldırır mı acaba? Saldırırsa alırım ama. Döndü geldi. Bak gerizekalıya bak. Ne yapacaksın şimdi? Kimsen de yok. Kaçma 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 oradan. Güzel.
Kule yıktı. Katil.
Bu şey dopingten sayılmaz umarım.
Şu büyük minyonları da itelim.
Benim olduğum yerde kimse zirve hayallerine kapılmasın.
Alt koridoru açarız biraz. Takım karşı base'e yakın oynuyor. İnhibitörlere dayanmışlar. Biz de şuradan bir kule açarız sanki.
Bekleyemezsin. Kendin elde etmelisin.
Dayandık kuleye oradan. Onlar artık alır kendi kendine. Biz de şuradan bir savaşa girelim artık. Yeter farm yaptığımız. Kırmızı doğacak şimdi.
Baklavasın amaç mı? <laughs> Beni nasıl çekeceğinizi iyi biliyorsunuz.
Ya orada savaş var. Bıraktım redimi vallahi savaş için. Aa, Martis çalmış. Güzel. Birazdan kill aldık. Şuradan biraz dürter miyim büyücüyü? Çok iyi. Aa, Odette çaldı. Ulan ben buraya girdim o kill almak için. Geldi çaldı gitti. İnhibitörü de alalım. Yavaştan oyunu bitirelim arkadaşlar. Gerçi Layla doğacak. Keser miyim acaba onlardan birini? İlham da var. Deneyeceğim. Güzel kestim. Güzel bir oyundu arkadaşlar. Bir oyunun daha sonuna geldik. Videomuzu beğenip abone olmayı lütfen unutmayın. Bizim için önemli. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Şimdilik esen kalın.